Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft Power B I eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Yine kısa kısa görsel ögeler üzerinden e, basit tanımlar yapmaya çalıştık. E, bugünkü konumuz ise pasta grafik ve halka grafik. Bunlara kısaca bir değinelim. E, yine aynı veri buradan ben masa üstünden çekeyim. Yükleme işlemini gerçekleştirsin. Şuradan sayfa biri yükleyelim. Pasta grafik ya da halka grafik dediğimiz yapı e, yine Excel üzerinde bol bol kullandığımız bir e, yapıydı arkadaşlar. O yüzden e, size bunlar zaten yabancı gelmeyecektir ama en azından biçim ayarlarının nasıl olduğuyla ilgili kısa kısa bilgiler veriyoruz burada. Geldim pasta grafiği tıklıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle biraz açalım. Şöyle de biraz ortalayalım. Veri setime geliyorum. Ee, burada örneğin neler yapabiliriz arkadaşlar? Bölge kırılımlı adet satışı, ya kaç adet satıldığına bakabiliriz. Bunun için değer olarak aldığımız adet alanını şuradaki değerler kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu bunu buraya yüklüyor şu anda. Ve bunu kırılım olarak örneğin bölge kırılımını alabilmek için şuradaki açıklama kısmına bırakıyorum. Ve burada bölgesel olarak e, satış adetlerini bize pasta grafik olarak gösteriyor arkadaşlar. Yine biçimler tarafına bir bakalım neler var. Her zaman bildiğimiz gibi bunun tamamının konumunu belirleyebildiğimiz bir e, koordinat genel ayarlamamız var. Yine açıklama kısmını buradan kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. E, konumunu değiştirebiliyoruz. İşte sol tarafa, e, aşağı tarafa veya sağ tarafa bu şekilde atabiliyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle orta, sağ orta her zaman biraz daha iyidir. Göstergenin adı bölge ya da biz bölgeler ismini de verebiliriz. Onunla ilgili renk vesaire yazı tipini buradan ayarlayabiliyorsunuz açıklama kısmından. Veri renkleri pasta dilimi içerisindeki kırılımların renklerini buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Ee, ayrıntı etiketi şu şekilde açıp kapattığınızda pastanın üzerinde olan değer, yüzdelik vesaire gibi alan değerlerini buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Bunun dışında etiket stili dediğimiz alanda sadece kategorileri burada gösterebilirsiniz. Sadece verinin değerlerini burada gösterebilirsiniz. Ya da yüzdelik değerleri gösterebilirsiniz veya Kategori veri değeri. Yani ikişer olarak bu şekilde gösterme imkanınız mevcut arkadaşlar. Ee, yine burada renklendirme işlemlerini yapabilirsiniz. Ee, üzerinde binlik, milyonluk şeklinde ayrım yapabilirsiniz. Ondalık basamakları, metin boyutunu burada ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine içerisi, dışında bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Ayrıntıları da kapatalım. Başlık kapatıp açabiliyorsunuz. Her zaman yaptığımız işlem bu aslında. Ee, arka plan bir renk belirleyebilirsiniz arka plana ya da varsayılana geri dön diyebilirsiniz. Bunlar aslında diğerlerinde yaptığımız ortak özellikler arkadaşlar. Ee, görünüş dursun. Kenarlık yine tamamının kenarlığı ile ilgili açtığınız zaman bir kenarlık açma işlemi yapıyorsunuz. Gölge e, vesaire işlemlerini de burada biçimsel anlamda yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar buradaki alanlar kısmına dönelim. Burada eğer açıklama kısmına, yani kırılım kısmına e, pasta grafik içerisine birden fazla kırılım ekleyebiliyoruz. Şu şekilde ekleyebiliyoruz. Geldim, satıcıyı buraya aktardım. Bakın satıcı şöyle kapatayım. Şimdi şurada belli bir alan açılacak. Şimdi ikinci defa ben e, kırılım eklediğim zaman geldim satıcıyı buraya bıraktım. Bakın burada bir hiyerarşik alan açıldı. Daha sonra bunu da ürün olarak da buraya aktarırsam burası şimdi bölge ölçütüne göre bir adet alanı. Eğer ben buraya basarsam bu satıcı bazlı değişir. Bölge bazlı üçüncü defa kırılım olduğu için tekrar bastığımda ürün ölçütüne göre gelir. Buradan değiştirebilirsiniz satıcı veya bölge olarak. E, burada birden fazla kırılım alanı koyduğunuzda burayı kendi içerisinde işlem yapabiliyorsunuz hiyerarşik olarak. Tekrar bunları kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi buradaki e, birden fazla kırılım hiyerarşi alanı kapanıyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunu halka grafiğine de çevirebilirsiniz. Yine aynı mantık çerçevesi içerisinde arkadaşlar. Biçimleri burada oynayabilirsiniz. Eğer pasta grafikte ne işlem yapıyorsanız aynısını halka grafikte de bu şekilde gösterebilirsiniz. Kısacası pasta ve halka grafiği bu şekilde kullanılıyor. Yine dediğim gibi daha böyle spesifik özellikler var. Hatta hesaplamalar kısmını göz, e, göreceğiz. E, ama bunlar böyle yavaş sırayla yavaş yavaş otura otura gitsin ve en sonunda böyle bol bol dashboard örnekleri yaptığımızda diyeceğiz ki biz bu işi çözdük arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.